Şimdi yeni yılda biz yurt dışında açılıyoruz. Bir yeni klinik aşamamız var. Orada kurulmaya başladık. İnşallah Nişantaşı'ndan sonra 3. kliniğimiz yurt dışında olacak. Almanya'da olmak üzere. Onu da duyurmuş olalım. Yine sağlıklı olsun, her şey yolunda olsun da her şey olur. İş gelir. Öncelikle kendimiz ve sağlığımız.
Yeni yılla alakalı tabii ki huzur, sağlık, mutluluk bunları istiyoruz ve gelecekle alakalı da planlarımız var 2022 yılı için. Bir sağlık turizmi düşünüyoruz. Almanya'da Düsseldorf'ta yeni bir merkez açmayı düşünüyoruz. Oraya da bekliyoruz.
Yeni yılda yeni projelerimiz var. Düsseldorf'ta veya Köln'de büyük bir ihtimalle yer açacağız diş kliniği ve güzellik merkezi olarak. Projelerimiz hızla devam ediyor ve çok mutluyuz. İnşallah 2022 yılı bize çok hayırlar, uğurlar, bereketler getirmesini umuyoruz ve inşallah da öyle olacak.
Ya şöyle, Sonay Hoca öncelikle gerçekten çok iyi bir diş hekimi, işinde çok profesyonel, aynı zamanda bir kadın girişimci. Pek çok kadına da iş imkanı sağlıyor. Onun yanı sıra da medyaya da çok destek veren bir isim. Hem ödül törenleri olsun, hem işte yayınlar ve mecralar olsun. Hepsinde kendisini görmekten gurur duyuyoruz.
Yeni yılla ilgili Herkesin olduğu gibi benim de en büyük beklentim öncelikle sağlık. Pandeminin biraz daha hala kalan korkutucu etkilerinden tamamen kurtulmak. Ekonominin artık canlandığı, biraz daha işlerin düzeldiği, huzurlu, mutlu, sağlıklı olduğumuz yeni bir yıl diliyorum.
Çok güzel bir davet. Sonay Hanım'ın kliniği de çok tam Avrupa standartlarında, gayet pandemi kurallarına da uygun. Çok beğendik. Yeni yılda da hem Türkiye'ye hem halkımıza en içten, en güzel dileklerimi sunuyorum.
Bu yeni yıl davetiyle. Merkezi yeri özellikle ve arkadaşımın da dediği gibi pandemi kurallarına uygun, tamamen hijyenik.
Valla çok güzel bir klinik. Yeri özellikle zaten Nişantaşı'nın göbeğinde çok beğendim. Davet de bir harika. Tebrik ediyorum. Bize erken yeni yıl kutlatmış oldular.
Herkes için koronadan sonra böyle güzel partide bir arada olmak mutlu etti bizi. Her şey çok güzel.
Vallahi çok güzel. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Çok beğendim, çok şık olmuş. Hayırlı işleri olsun inşallah.
Yeni yıl hepimize huzur, sağlık getirsin. Öncelikle bu sene bayağı bir sağlık problemleriyle uğraştık dünyaca. Umarım gelecek sene daha huzurlu, sağlıklı senelere gireriz.
Her şeyden önce Sonay Hanım'a, sonra bütün Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum. Artık çok zor bir yıl geçirdik. Önümüzdeki yılı umutla güzel olacağını bekliyorum.
Vallahi ben yurt dışında iş yapıyorum. Bu ülke için her şeyin en iyisini istiyorum. İnşallah her şey bu ülkenin gönlünce olur.
Yeni yılın daha huzurlu, daha mutlu ve daha başarılı olmasını diliyorum. Herkese sağlık diliyorum.
Vallahi inşallah her sene diyoruz ki bu sene <laughs> bir dahaki sene bu seneyi aratmasın diye. İnşallah yine aratmaz. Daha iyi bir yıla gireriz. Bütün temennimiz o Türkiye için.
Evet, gerçekten güzel güzel bir etkinlik düzenliyor yılbaşı öncesi. Birbirinden değerli arkadaşları, dostları gördüm. Herkesle bir arada olmak gayet güzel. Yeni yılda herkese sağlık, huzur, başarı, mutluluk diliyorum.
Evet, Sonay Hanım cemiyetin ve sağlık dünyasının çok kıymetli bir ismi. Sosyal projelere duyarlı, sosyal hayata duyarlı. Sadece bir hekimden çok daha fazlası. Bugün de tüm dostlarını burada ağırladı.
Yeni yılda herkese sağlık, sıhhat, işte hayırlı işler diliyorum. İnşallah ekonominin daha güzel olduğu bir yıl diliyorum.
Ya yeni yıl tabii ki pandemi süreci içerisinde son birkaç yıldır çok etkilendik. Hem psikolojik hem maddi hem manevi ülke olarak da ekonomi zaten belli. Malum yeni yılda tabii ki beklentilerim ülkem adına her şeyin sağlık, sıhhat, ekonomik anlamda da her şeyin düzeleceği bir yıl olması. Huzur, sağlık, mutluluk olduktan sonra gerisi teferruat.
Bu katıldığım ilk davet sizin gerçekten böyle çok keyifli oluyor. Herkes burada bu arada. Yeni yıla şimdiden girmiş gibiyiz. İnşallah 2022 herkesin unutamayacağı bir yıl olsun. Sağlıkla daha doğrusu böyle Covid'den hiç bahsetmediğimiz, güzel işler yaptığımız, eğlence üzerine bir dünya <laughs> öyle düşünüyorum. Şimdi işim eğlence olduğu için çok eğlenelim, çok mutlu olalım. Ülkemiz adına da öyle her şey çok keyifli olsun inşallah.
Yeni yıl öncesi bizi epeydir görmediğimiz dostlarımızla bir araya getirdi. Bu da vesile olmuş oldu.
Canımızı sıkan şeyleri biraz unutturmak adına da bir arada olmak keyifli geliyor. Sonaycığıma yeni yılda da bol bereketli, mutlu, güzel günler diliyorum. Onun da vesilesiyle de burada bulunuyorum zaten.
Sadece dişlerim ona emanet değil. Aslında kalbim de emanet çünkü kalbi o kadar temizdir ki böyle hep neşelidir, hep güler, hep güzellikler getirsin Rabbim ona da size de bize de tabii.
Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk, başarı getirmesini diliyorum. Umarım herkes için çok güzel bir sene olur bu sene.
Çok güzel bir yılbaşı daveti. Yani 2022'den çok umutluyuz. Şu pandemi sürecinden kurtulacağız. Güzel günler göreceğiz diye ümit ettiğimiz bir süreç yaşıyoruz. Sonay Hanım da bizi bir araya getirdi sağ olsun.